Kolay gelsin. Ben yıllık bakım yaptırmaya geldim de.
Ne bakımı?
Yıllık bakım.
Neyin bakımı?
Ha, bura nere?
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi sokakta 1 dakika kontrol, daha doğrusu kontrol challenge yapıyoruz. Yanımda Doğancan var. Hoş geldin Doğancan.
Hoş bulduk.
Ben Kelcan, bu Doğancan arkadaşlar. Biliyorsunuz güzel bir espri yaptım. Burada sizin gülmenizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bundan önceki ilk videomuz 400 bin üzeri izlenmiş ve 50 bin like gelmiş. Bu videoda en az 30 bin like gelirse bir dahaki videonun devamını çekeriz arkadaşlar. Yani bu videonun devamını çekeriz. Şimdi hiç uzatmadan başlayalım. Geç abla, geç geç. Çekimde değiliz. Yok, bekliyoruz bekliyoruz. Yok. Evet, taş kağıt makasa başlıyoruz.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yenildin kardeşim. Bir dakika içinde istediğin bir tane YouTuber'ı ara ve onun girişini yap.
Okey, kolay yapalım.
Bir de açıp sövüyormuş.
Alo.
Sese doğru gelin gençler.
Aha. Alo. Dur, elektrik gitti herhalde, ne oldu? Alo.
Sese doğru.
Evet, sese doğru.
Gelin.
Gelelim, tamam.
Gençler.
Gençler.
Evet.
Tamam, gelelim.
Evet. <laughs> Başardım. Hasan abi nasılsın?
Teşekkür ederim Emrecan, sen nasılsın?
İyi, bir dakika kontrol challenge yapıyorduk da bir YouTuber ara ve girişini yap dendi. Ben de seni arayıp girişini yaptım. <laughs>
Ha, bir daha yap bakayım, duyamadım ben tam.
Abi bir daha yapmaya utanıyorum ya, hiç yakışmıyor bana.
<laughs> Yap bir daha yap.
Sese doğru gelin. <laughs> Neyse Hasan abi.
Daha güzel yap kardeşim.
O zaman yapıyorum. Sese doğru. Gel <laughs> ya, tamam Hasan yapıyorum. <laughs> Sese doğru. Gelin gençler. Tamam yaptım Hasan abi.
Tamam, gayet güzel oldu.
Gördün değil mi nasıl yaptım ama?
Süper. Gördüm vallahi, şahane olmuş. Aynı ben.
Aynısı. Hiçbir var. Arkadaşlar kafamı, saçlarımız bile aynı yani.
Aynı ya. 3 numara club.
Aynen.
3 number club.
<laughs> Aynen. Öyle Hasan abi, hadi seni öpüyorum.
Tamam, ben de seni öpüyorum.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak, bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, taş kağıt makas devam ediyor.
Taş kağıt makas. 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 Taş kağıt makas.
2-1 ben yeniyorum.
2-2.
2-2 mi?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Evet, Doğancan'ın dediğini bekliyoruz şu an. Ne diyecek?
Kardeşim sana gene sevdiğim bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Zillere basıp kaç.
Yaptığınız bir şey değil yalnız. Yapmadığınız bir şey değil.
Aynen.
Tamam, son kararım mı?
Son kararım.
Yapıyoruz.
Şu anda kapıdan giriyor.
Run. Bastı şu anda. Kimse niye cama çıkmaz ya? Kimse cama çıkmadı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Taş kağıt makasa.
Devam edelim.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
A few moments later.
Taş kağıt makas. I'm the winner.
Bravo.
Sağ ol.
Bravo.
Eyvallah.
Evet.
Evet, Doğancan'ın şimdi arkadaşlar cezasını veriyorum.
Çok Ben sana bir şey yapmadım.
Yoldan geçen... Ben sanırım gizli kamera yerleştireceğiz arkadaşlar. Yoldan geçen bir adamın önüne yatacak. Adam o Doğancan'ı kaldırmak isteyecek, yani ne oldu diyecek. Abi çıkar mısın, güneşimi kapatıyorsun diyeceksin. Teşekkürler Türkiye.
Dizim gitti. Ah. Abi güneşimi niye kapatıyorsun abi?
Şeyin var mı?
Güneşimi niye kapatıyorsunuz?
Kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim. Harbi Ah!
kardeşim.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Son el bu arada. 1-0.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
2-2.
2-2. Taş kağıt makas. Allah.
Teşekkürler Türkiye. Evet Doğancan, sessizce söylüyorum. Şu anda insanların neden video izlediğini anlamak için sen daha bilmiyorsun neden insanların şu an video izlediğini. Başlıkta bir yazı var. Veterinere gidip yıllık bakımım geldi de ve onu yapacaksın bugün. Kardeşim çakar mısın?
Ciddi misin sen?
Evet.
No no no.
Evet arkadaşlar, şimdi onu yapmadan yapsın. Yapsın, evet, onu izleyelim.
Emrecan gaza getir Emrecan. Niye açılmıyor? Kolay gelsin. Ben yıllık bakımı yaptırmaya geldim de.
Ne bakımı?
Yıllık bakım.
Neyin bakımı?
Ha, bura nere?
Tabela var mı? Siz nereye geldiniz?
Ha.
Yıllık bakım ne bakımı anlayamadım. Ha, ben anladım.
Sağlığım.
Kamera falan var zaten.
Yo, kamera yok. Nerede?
Şurada.
Arkadaş parlıyor değil mi bildiğin?
Olmadı, başka kamera.
Olmadı.
Ne oldu ya? Arkadaş zaten.
Gereksizoda. Gereksizoda.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve yorumlara içtenlikle yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Doğancan'a geldiği için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
50 bin like.
50 bin like bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Tabii Sizin için.
Evet. Yorumlarınıza kalp atıyorum. Beni bilen bilir. Kendinize bakın. Gereksiz Army. Görüşürüz.